Efendim deprem 11 ilimizi etkilemişti. 15 milyon vatandaşımızı etkilemişti. 50 binin üzerinde resmi rakamlara göre canımızı kaybetmiştik biliyorsunuz. Tüm kurumlar, kuruluşlar seferber olmuştu. Menderes Belediyesi de bunlardan bir tanesi. Misafirleri var Menderes Belediyesi'nin, tüm belediyelerde olduğu gibi. Menderes'te oldukça fazla depremzedeyi de misafir ediyor tesislerinde Menderes Belediyesi. Başkan Erkan Özkan, Başkan Vekili Erkan Özkan bu sefer de depremzedeleri yerinde ziyaret etti. Osmaniye'ye gitti efendim. Ve yalnız gitmedi. İlçe Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri ve Menderes Belediyesi'nin ilgili birim müdürleriyle beraber, ekibiyle beraber gitti. Başkan Vekili Erkan Özkan, depremzedeleri acısını paylaşmamız gerekiyor, yalnız bırakmamamız gerekiyor diyor başkan. Ziyaret edip sohbet ettiği her yerden şikayet aldığını da dile getiriyor. Hep beraber çok acı bir sabaha uyandık. Günlerce kendimize gelemedik. Ama deprem mağdurları için çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Bir nebze yaraları sarmak için gece gündüz demeden tüm çalışma arkadaşlarımız ile çalışıyoruz. Burada gördüğüm manzara çok farklı. Depremzedeler öfkeli, kızgın. Zamanında arama kurtarma çalışmalarının yapılmadığı, yollanan yardımların dağıtımının etkili bir şekilde yapılmadığını ve böylece mağduriyetlerine bir yenisinde eklendiğini söylüyorlar dedi. En büyük üzüntüm çocuklar diye de ekledi. Onu da belirtelim. Depremzede çocuklarımızın yaşadığı şeylerin çok daha ağır olduğunu biliyorum. Çocuklarımızın bu acı günleri en kısa zamanda unutmaları için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Hali hazırda Menderes Belediyesi bünyesinde bulunan psikologlar ile sahada depremzede mağdurlarına hizmet veriyoruz dedi Başkan Özkan.